Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Tüm Beşiktaşlı dostlara sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. İnşallah herkes çok iyidir. Sizlerden ricam lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve üye olmayı unutmayınız. Şimdiden tüm Beşiktaşlı dostlara, canlara teşekkürlerimi gönderiyorum. Biliyorsunuz kaç gündür video atamıyorum, canlı yayında yapmıyorum. Özel işlerim nedeniyle arkadaşlar bu sıralar fazla video atamıyorum ve canlı yayında yapamıyorum. İnşallah işlerimi, özel işlerimi hallettikten sonra yine eski dönem, eskisi gibi olduğu gibi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Gerek video gerekse canlı yayınlarla Beşiktaş'ı konuşmaya devam edeceğiz. RONALDO gerçekleri, RONALDO konusuna birazdan geleceğim, onu bir söyleyeyim. Biliyorsunuz dün Beşiktaş'ın maçı vardı. Maçtan sonra yine yayın da yapamadık, video da atamadık. 1-1 berabere kaldık. Alanyaspor deplasmanında bir tane tartışmalı bir son dakikada gol vardı. Semih'in attığı, hakem hangi gerekçeyle o golü iptal etti onu da hala anlamış değilim. Berabere kaldık şu an. Samsunspor 3. biz 4.'yüz, arada bir puan var. Kalan 2 hafta kaldı. Samsun'un bundan sonraki maçları bu hafta Trabzon'a gidiyor. Trabzon deplasmanında olacak. Daha sonra kendi evinde Kayseri ile oynuyor. Biz ise bu hafta arkadaşlar Çaykur Rizespor, daha sonra Bodrum deplasmanı, ligi tamamlayacağız. Üçüncü olur muyuz? Bu hafta çok önemli. Bu hafta Trabzon deplasmanında Samsun bir puan kaybederse, biz içeride Rize'yi yenersek son hafta belki Bodrum maçını yener. Ligde üçüncü inşallah oluruz. Ben şunu net söyleyeyim. Bu kadronun ya ben hiç güvenmiyorum. Maç seçiyor. Kapasitesi bu kadar. İnşallah bir an önce lig bitse de şu 2 haftayı da bir bitirelim. Kurtulalım. Gerekli inşallah hamleler yapılır. Birçok oyuncu transferle ilgili birçok oyuncunun ismi geçiyor. Onu net söyleyeyim. Ben de burada zaman zaman videolarda geçen hafta sizlere bazı bilgileri vermiştim. Bu iki gündür ise arkadaşlar her yerde şu an RONALDO konuşuluyor. Geçen sene de konuşulmuştu. Geçen sene de aynı konuyu dile getirmiştim. Yine şimdi ben sizlere şöyle söyleyeyim dostlar. İngiliz basını bir iddia ortaya attı. RONALDO işte Al Nassr'dan ayrılacak, işte son durağı Beşiktaş olabilir işte. Solskjaer kendisiyle çalışmak istiyor. Beşiktaş haberleri diye bir iddia ortaya attı. Şimdi dostlar açık konuşalım. Al Nassr kulübü de Beşiktaş kulübünde de böyle bir arkadaşlar gelişme şu an için yok. Birincisi bu. Diğer konu maaş. Ya Ronaldo'yu nereye alıyoruz? Sörloth'u alamıyoruz.
Patrick Berk'i ısrar ediyor, alamıyoruz. Onuachu'yu alamıyoruz. Romulo yüksek bonservis diyoruz, onu alamıyoruz. 20-22 yaşında gençlere hala daha yani onu bile Mahmudov Baco vardı. Onu bonservisini doğru dürüst ayarlayabilmiş değiliz. Bankalar Birliği'nden çıkamadık. Şu an para yok. Ronaldo'yu alacağız. Arkadaşlar bu böyle video atan Beşiktaş ilgili RONALDO geliyor falan diyenler arkadaşlar. Reyting için sizlere video atıyorlar, izletiyorlar. Sizin üzerinden prim yapıyorlar. Onu net söyleyeyim. RONALDO hayal. RONALDO Beşiktaş'a gelirse inşallah gelir. Gelirse ben çok şaşırırım. Ya en son Al Nassr 200 milyon euroya imza attı. 200 milyon euroya. Biz nerede? Biz o kadar para ya bizde o kadar parayla biz kadroyu kurarız. Yani 15-20 tane oyuncu alırız. Yani onun için RONALDO haberlerine pek ihtimal vermeyin. Dostlar onu net söyleyeyim. Özelden de yazıyorsunuz abi işte RONALDO haberleri var. RONALDO mu geliyor? Arkadaşlar birbirimizi kandırmayalım. RONALDO nereye geliyor? Charlotte'a veremiyoruz. Onuachu'ya veremiyoruz. Başka oyunculara veremiyoruz. Ronaldo'yu nereye alıyoruz? Her nasıl alırsın? Rahmi Koç devreye girer. Beşiktaşlı iş adamları devreye girer. Sponsor olurlar. Maaşını verirler, öyle alırsın. Onun haricinde alamazsın. Gerçi Beşiktaş Rahmi Koç hariç diğer iş adamları Beşiktaş sermaye artışına gitti. Oradan para geldi mi? Yeterince destek sağlandı mı? Beşiktaş iş adamları destek oldu mu? Hayır. Şu an Bankalar Birliği borcunu bile kapatamadık. 4 kulübün beklentisi 4-4,5 milyar TL idi. Sermaye artışından gelen para 1.3 1.4. O da beklentilerin altında kaldı. Kimse revayet şey göstermedi. Yani almadı. Oradan da 1.3 falan bir gelir geldi ve onun yarısını şu an Bankalar Birliği'ne borcunu ödedi. O daha gerçek olmadı. Nasıl alacağız Ronaldo'yu? Şu an hala işte bana özelden yazıyorlar. Abi RONALDO mu geliyor? RONALDO iddiaları doğru mu? Hayır dostlar, birbirimizi kandırmayalım. Yani keşke RONALDO gelse. 40 yaşına gelmiş. Yani kaça geliyor? Bura 5 milyon euroya mı gelecek RONALDO? 10 milyon euroya mı gelecek? Kaça gelecek? O kadar parayı nerede vereceğiz? RONALDO haberi yapan yalan haber. İzlenme için, Beşiktaş üzerinden prim kasmak için, reyting için RONALDO haberini geçin. Al Nassr tarafı da Beşiktaş tarafı da arkadaşlar böyle bir şey yok. Ben kaynağıma da sordum. Beşiktaş tarafı da bunu yalanlıyor. Al Nassr tarafı da bunu yalanladı. Yani Al Nassr tarafında da öyle bir şey yok.
Kimse kimseyi kandırmasın. Beşiktaş taraftarını, gençleri kandırmasın. Hayalleriyle kimse kimsenin oynamasın. Gündem değiştirmek için Ronaldo haberleri şişirmesin kimse. Gerçeklere dönelim. Gerçekler acil. Bu takıma en az 8-9 tane transfer gerekiyor. Yok para yoktu, mara yoktu bilmem. Tamam, Ronaldo'ya para yok. Ronaldo'yu alamazsın, onu geçtim. Ancak sağ bek, sol bek, orta saha, kanat, forvet, savunma, buralara gerekli takviyeler yapılmak zorunda. Yoksa seneye yine işimiz zor. Şunu net söyleyeyim. Gerekli hamleler yapılmazsa 2 yıldır burada lig başında aynısını söylüyorum. Lig başlamadan da gerekli hamleler yapılmazsa seneye de arkadaşlar şampiyonluğu unutun. Yapılacak transferlere göre lige ilk kaçta bitiririz onu da söylerim. 2 yıldır sizlere söylüyorum. Geçen sene ilk şöyle dedim. İlk 4'te 5'te bitirirsek elimizi öpüp başımıza koyalım demiştim. Şu an 4.'yüz. Ondan önceki sene de şampiyonluk beklemeyin ilk 5'te demiştim. Kaçıncı olduk? Onun için arkadaşlar biz gerçeklere dönelim. Gerçekler, lig bir an önce bitmeli. Gerekli hamleler yapılmalı. Ve oyuncuların da artık şu 2 haftada kalan 2 maçı kazanıp Samsun'un puan kaybetmesini beklemek zorunda. Avrupa'ya gidemezsen bazı transferler olmayabilir. Gelecek oyuncu bakar Avrupa'da var mısın yok musun? Yoksa nasıl gelecek transfer yapacaksın? Nasıl yani başarılı olacaksın? Bir de şunu da son kez söyleyeyim. Burası Beşiktaş. Çoluk çocuk yetiştirme yeri değil. Onu da bir belirteyim. Beşiktaş'a katkı sağlayacak, faydalı olacak transferler yapılmalı. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bir kusurumuz, hatamız olduysa affola, sizlerden ricam lütfen videoyu beğenmeyi unutmayınız. İnşallah şu özel işlerin bittiği zaman kaldığımız yerden tekrar canlı yayınlara, gerekse videolara sizleri bilgilendirmeye, doğru haberleri vermeye devam edeceğim. Kalın sağlıcakla canlar. Hoşça kalın. Kolay gelsin, iyi günler.